Bir internet sitesinde ihale ile satış yapılmaktadır. Mesela 100.000 YTL değerindeki bir araba için ihale açılıyor. İhaleye katılmak isteyen 2000 YTL yatırıyor ve en fazla teklif olarak 30.000 YTL'ye verilebiliyor. Site sahibi sınırlandırmış. En yüksek teklifi veren arabayı alıyor. Ancak birden fazla aynı teklif varsa ihale iptal ediliyor. İhaleyi kazanan 100.000 YTL'lik arabayı en fazla 30.000 YTL ile almış oluyor. Arabanın sahibi ihaleyi katılım oranında kazanç elde ediyor. Mesela 100 kişi ihaleye katıldığında 2000... Çok ilginç bir mevzu. Yani Amerika'da böyle bir sistem var. Epeyden beri işliyor. Çok ilginç bir mevzu. Yani şimdi belirgin bir biçimde haram diyemiyorum bu işleme. Yani bir tür komisyon alınıyor efendim ama helal de diyemiyorum. Çünkü efendim ortada alınan bir şeyler var, katılım var efendim. Yani bir kısmıyla piyangoya benziyor. Tam değil, piyango diyemiyorum çünkü bedel ödeniyor. Piyango diyemiyorum. Yani İslam fıkhı, kurban olduğum İslam'ın, kurban olduğum şeriatı çok değerlidir, çift değerli değil. Bu bir muhteşem imkandır. Çift değerli sistemler ak ve kara üzerinden, çok değerli sistemler çok renk üzerinden izah edilir. İslam fıkhının çok değerli olması bizim için bir rahmettir. Ne demek? Haram, mekruh, müfsit, mübah, efendim, mendup, müstehap ve vacip, farz. Sisteme bakın. Yani kategorilere bakın, 10 tane mi oldu? Bir de vacibin, farzın farz-ı ayn, farz-ı kifaye, sünnetin sünneti müekkede, gayri müekkede, efendim mekruhun işte harama yakın mekruh, harama yakın olmayan mekruh tenzihen, tahrimen, efendim tenzihen, takrimen, tahrimen. Yani bunları da katarsanız kategori ne kadar uzadı. Ve inanın bu bir rahmettir. Bunu çifte indirmeyelim. Bu doğru değildir. Onun için bakınız demedim. Diyemem de zaten. Helale haram demek, harama helal demek kadar yanlıştır.
Hocam ama katılanların paralarını yakıyorlar.
Bir dakika. Ben bitirmedim henüz. Burada efendim asıl olan şu ilkeyi hatırlatıyorum. İlke çok önemli.
Bizim cahil sofuların dine zam yaptığını, düpedüz cahillerin de dinden iskonto yaptığını bilmemiz lazım. İkisi de birbirinin aynısıdır. Bunu bilmemiz lazım. Ve bu manada ikisini de söyleyemiyorum. Çünkü para veriyor üstüne. Onun için piyango diyemiyorum. Helaldir diyemiyorum. Önceden belli bir şey veriliyor, belli bir birikim oluyor ve bu birikimi adeta malı alanın malı yarısına veriyor, birazını da kendisi alıyor. Yani komisyon da sayılabilir. Ne diyorum? Şüpheli diyorum. Şüpheli. Şüpheli işlem yapacak olanlara da İmam Malik'in yolunu gösteriyorum. Eğer muhanete muhtaç değilseniz şüpheli işlem yapmayınız. Muhanete muhtaçsanız, muhanete muhtaç olmaktansa şüpheli rızkı tercih ederim diyen İmam Malik size yol gösterebilir. Evet, bu kadar.